Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyorduk. Yine tekrar buluştuk. Bugün açık havada sizler için güzel bir video çekmeyi istiyorum. Çok can alıcı konular konuşacağız yine bugün. Ama ondan öncesinde bizi sosyal medyada takip etmek istiyorsanız eğer Lipödemle Hayat Facebook grubu, Lipödemle _hayat Instagram sayfam, oradan takip edebilirsiniz. Oradan güncel bilgileri, paylaşımları takip edebilirsiniz. Evet, bugün konuşmak istediğim sizinle konu ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Genelde yaz bitiminde hep böyle bu tür sorular geliyor. Sorumuz tüp mide ameliyatı olmalı mıyım? İşte alternatif tedavi yöntemleri, soğuk lipoliz bizde işe yarar mı? Sıcak lipoliz bizde işe yarar mı? Lipoliz iğneleri bizde işe yarar mı? Şu ameliyatlar bizde işe yarar mı? Bu ameliyatlar bizde işe yarar mı? Bize tamamen işin böyle hani cerrahisini, işin bu tür olayını konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle aslında beni uzun süredir takip edenler bu sorunun cevabını zaten biliyorlar ama uzun süre takip ettiği halde anlamamakta ısrar edenler ya da işte hayatında gerçekten böyle bir şey yaptığı zaman yeni bir sayfa açılacağını düşünenler, buyurun size hap bilgiler buradan. Neden? Çünkü şimdi önce tüp mide ameliyatlarıyla başlayalım. Arkadaşlar ben size ne diyorum? Lipödem her zaman yangıya ve enflamasyona sebep olan kronik bir hastalık. Ve bu hastalığın en büyük sebeplerinden birisi sadece göründüğünüz iki bacaktan ibaret değilsiniz. Bunun daha fazlası var. Bu işin bir mutfağı var. Bu işin bir iç tarafı var. Yani bu zincirleme olarak senin bütün organlarını zaten tahrip etmeye başlamış bir hastalık. Yani karaciğerin düzgün çalışmıyor, böbreklerin düzgün çalışmıyor, pankreasta sıkıntılar var, bağırsaklarda problemler var. Bazen safra kesesi problemi yaşanabiliyor çünkü yağ metabolizması bozuk olduğu için bla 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 bir sürü şey. Kadın hastalıkları ile ilgili sorunlar var. Polikistik over, endometri bilmem ne, tiroid problemleri, hormonal problemler, bir sürü sayabilirim. Hayır, ben gayet sağlıklıyım diyorsunuz değil mi? Duyuyorum. Çünkü sağlıklı değilsiniz aslında da. Şişmansınız diye dünya başınıza yıkıldı. Şişmanım, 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 şişmanım. İşte hep sosyal medyadan gördükleriniz o başarı hikayeleri. Niye kimse başarısızlık hikayelerini paylaşmıyor? Ya siz de paylaşın. Vebal alıyorsunuz. Gerçekten başarısızlık hikayelerinin de paylaşılması gerekiyor. Sanırım bunu en doğal ve en şeffaf şekilde yapan insanlardan bir tanesi de benim. Çünkü ben başarısızlıklarımı da paylaşıyorum. Bakın sarkan kollarımı da paylaşıyorum. Niye? İnsanlara boşu boşuna umut olmayın. Ya artık şu kapitalist düzenin bir kölesi olmayın ya. Hani her şeyin ucundan bir para, bir maddiyat, bir güzellik, bir övgü beklemeyin. Zaten sizi seven insanlar olduğunuz gibi de seviyor. Sarkmalarınızla da seviyor, deformasyonlarınızla da seviyor. Yüreğinizi seven insanlar yetiyor size. Neyse.
Konumuza geri dönelim. Şimdi sen halihazırda fokur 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 kaynıyor vücut. Tek şişmanım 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 diye üzülüyorsun. Gidip tüp mide ameliyatı olmak istiyorsun. Gidip liposuction ameliyatı yaptırmak istiyorsun. Ya tamam ben kendimi kestirmeyeceğim. Gideyim bari bir soğuk lipoliz yaptırayım diyorsun. Ya arkadaşım sen şişman değilsin, hastasın. Hastasın. Lipödem bir hastalık. Sen hastasın. Senin iyileşmen lazım. Senin şifa bulman lazım. Bu ameliyatların hiçbirisi sana şifa getirmeyecek. Senin önce bir iyileşmen lazım. Sen hastasın. Senin organların hasta, senin organların ağlıyor. Bacaklarının iki görüntüsünden daha değerli bir şey var. İçeride çalışan bir sistem, bir makine var. Bunlar hasta. Ya bunu bir kabul et. Hastasın, iyileşmen lazım. Ve iyileşmenin tek yolu bu vücut denen makineye doğru yakıtı yollamak. Senin vücudun benzinle çalışıyorsa sen ona dizel gönderemezsin. Sen ona benzin göndermek zorundasın ve en kaliteli benzini göndermek zorundasın. Bakımlarını yapmak zorundasın. Nasıl arabanın bilmem kaç bin kilometre bakımı geliyor, onu servise götürüyorsan kendini de servise götüreceksin. Kan tahlillerini yaptırmak zorundasın. Vitamin mineral dengelerine baktırmak zorundasın. Her şey kan tahlillerinde çıkmıyor. Bağırsaklardaki, midelerdeki, oradaki, buradaki bir şekilde içten olarak iyileşmek zorundasın. Peki tüp mide ameliyatı olsam ne olur? Bakın şu olur. Sen gidip sapasağlam bir mideyi kestiriyorsun. Ya şu kolunun yarısını kesmek gibi düşün. Ya bir yerin kesildi senin. Orada bir tahribat var. Ne oluyor? Vücut ne diyor? Eyvah. Savaş var. Alarm. Dan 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 dan. Bütün askerler oraya. Orayı iyileştirmemiz gerekiyor. Önce bir iyileşme süreci için uğraşacaksın. Vücuttaki enflamasyon tavan. Ne yapıyoruz tüp mide ameliyatlarında? Vücudu mahrum bırakarak besleniyoruz. Değil mi? Kuş yemi kadar, avuç içi kadar yemekle besleniyorsun bir sene, iki sene. Psikolojin bozulmayacak mı zannediyorsun? Hı? Her gün o saçma sapan püreleri yemeye başladığın zaman bit kadar miden var tabii ki şey olmuyor, zorlanmayacağım falan zannediyorsun, zorlanacaksın. Benim abim, benim amcamın kızı, amcamın oğlu hepsi tüp mide ameliyatı oldular. Çözüm mü? Bir sene, 2 sene. Git yaptır. Git sapasağlam mideni kestir. Ya korkmuyor musunuz? Gerçekten yani tüp mide ameliyatı olduğunuz zaman ya da bir cerrahiye girdiğiniz zaman ya ben masada kalır mıyım diye korkmuyor musunuz arkadaşlar? Bademcik ameliyatı bile bir ameliyat. Her ameliyatın bir riski var. Değer mi? Duymuyor muyuz? Tüp mide ameliyatı yüzünden bir sürü komplikasyon yaşayanlar, vefat edenler, işte midesinde ciddi problemler. Seren Serengil böğürdü resmen yani kadın ekranlarda. Kendiniz de gördünüz ne hale geldi. Yani gerçekten korkmuyor musunuz? Ya sağlıklı olmaya çalışın. Bırakın güzelliği. Şimdi diyorsun ki sana konuşması kolay. Ben bu süreçten kolay geçmedim ki.
Yani hani bu süreçten kolay geçersin, 2 günde 3 günde zayıflarsın edersin. Hayır. Ya ne olursunuz sağlığınızı düşünün. Peki soğuk lipoliz, yani tüp mide ameliyatı vücudu, sözün özü tüp mide ameliyatı vücudu mahrum bırakarak bir zayıflama tekniği olduğu için lipödemli hastalıklı yağlar üzerine etkili değil. Seni iyileştirmeyecek. Senin enflamasyonun, CRP değerin, senin kan değerlerin yükselmeyecek. Saçların dökülecek. Deli gibi takviye arayacaksın. Vücudun vitaminsiz, mineralsiz kalacak. Titreyeceksin. Karaciğerin fonksiyonları bozulacak. Çünkü lipödem zaten vücuda ve organlara baskı yapan bir rahatsızlık. Bütün hormon dengen bozulacak. Erken menopoza gireceksin. Yani sırf 20 kilo 30 kilo vermek için o mide, sapasağlam mideyi kestirmeye hiç gerek yok arkadaşlar. O nedenle ben tavsiye etmiyorum. Yani sorduğunuz için söylüyorum sadece. Soğuk lipolizler işe yarar mı? Bakın arkadaşlar, bu tür uygulamalar güçlü bir lenfatik sistem gerektirir öncelikle. Ve bunlar çok ince bir yağ katmanları üzerinde etkilidir. Yani her yağın üzerinde etkili olup her yağın metabolizmasını bozup işte her yağı parçalayıp lenfatik sistemle atılmasını sağlamaz. Bunlar genelde böyle kontür düzeltmelerde işte bel oyumu, işte göbekte biraz hafif bir şeyler olursa falan. Ama senin haldır haldır böyle artık katılaşmış, kronikleşmiş, kemikleşmiş, lipödemli yağlarını hiçbir şey yapmaz. Boşu boşuna para vermiş olursun. Lipoliz iğnelerine gelince, bu iğnelerin içinde arkadaşlar zaten bu iğnelerin çalışma mekanizmasını hiç söylemeyeceğim. O da aynı soğuk lipoliz gibi ama bunların içinde soya var ve ciddi derecede alerji yapıyor. Biliyorsunuz bizim hepimizin uzak durması gereken ürünlerin başında geliyor soya. Ondan sonra işte bu pasif jimnastikler yapalım mı? EMS'ler yapalım mı? Andilasyon yapalım mı? G5 yapalım mı? Beslenmeyle desteklemediğin hiçbir şey paranı çöpe atmışsın demektir. Peki ben bunları en doğru zamanda ne zaman hayatıma sokabilirim? İşte bu G5'leri, andilasyonları, radyo frekanslar, bunlar işe yarıyor. İşte ne zaman yarıyor? Sen çok düzgün bir beslenme düzeni takip edip iyileşme sürecine geçtikten sonra, ondan sonra artık biraz daha böyle bir sıkılaşma, artık biraz daha cildin görüntüsü daha bir düzgün olsun, biraz da dolaşımı düzenleyeyim, şu bu hastalıklı yağların görüntüsünde biraz değişimler olsun diyorsan o noktada, yani 6 ay sonra en az. Şimdilik bu konularda söyleyeceğim bu kadar. Sadece söylemek istediğim şey, her zaman da söylüyorum. En ucuz, en acısız, en ağrısız ve en zevkli zayıflama serüveni sağlıklı beslenme arkadaşlar. Hücrelerinizi doğru besinlerle beslemek. Ben son nefesime kadar bunu söylemeye devam edeceğim. Hepinizi öpüyorum, iyi günler dilerim.